Resmi orada. Hocam e, bu yaz Kayseri'ye e, Yunanistan'dan, e, Kayseri'den göçmüş e, Hristiyanlardan, e, biz bunlara Hristiyan Türk adını veriyoruz. Çok insan geldi. E, sizin bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz hocam?
Evet, bin dokuz yüz yirmi dört mübadelesinde yalnız Kayseri değil, Anadolu'nun pek çok yöresinden, Konya Karaman e, başta olmak üzere e, Kayseri yöresinden, yani sayıların milyonun üzerinde olan, birkaç milyon olan Hristiyan Türkler göç ettirildiler mübadelede. E, bunların e, tek suçu, öyle diyeyim, Hristiyan olması, Ortodoks Hristiyan olmasıydı. E, Rumeli'deki Müslüman Türklerle Anadolu'daki Hristiyan Türklerin mübadelesi böylece gerçekleştirildi ama bu bir tarihi hataydı. Nitekim bunu Papa Eftim bu göç olmadan, mübadele olmadan önce de e, gerekli yerlere bildirmiş. Bunlar Hristiyan ama Türk asıllı, ben dahil, benim çocuklarım ve bu zümre hepsi de Hristiyanlığı çok eskiden kabul etmiş Türklerdir. Mübadelede bunların dikkate alınması, bu Hristiyan Türklerin ana yurtlarında, ata yurtlarında bırakılması gerektiğini bildirmiş. Ama ne yazık ki o zamanın siyasal şartları dolayısıyla bu büyük kitle Yunanistan'a göçürülmüş. Fakat bunlar göçürüldükten sonra Yunanistan'da da gerçek yerlerini, kimliklerini bulamamışlar. Oradaki asıl Rumlar bunların ne olduklarını biliyorlar. Türk ırkından Hristiyan, e, Hristiyanlığı kabul etmiş kişiler olduklarını bildikleri için e, o zamandan itibaren günümüze kadar bunlara toplumun içerisinde gerekli ilgiyi göstermemişler ve e, hatta hükümet kademelerinde de bunlara gerekli mevkileri vermemişler. Duyduklarımız böyle. Bugün e, İstanbul Türk Rum Patrikhanesi'nin e, ruhani lideri olan Turgut Erenoğlu ve onun kızı var Sevinç. Göğüslerinde Türk bayraklarıyla gezerler, Türk kurultaylarına katılırlar ve kendilerinin Türklerin torunları olduklarını hala söylerler e, ve bu konunun mücadelesini de yaparlar. Şimdi e, Hristiyanlık meselesi yalnız Anadolu, Anadolu Türklerle kalmıyor. Mesela e, Rumeli'nin kuzeyine doğru çıktığımızda, yani Karadeniz'in kuzeybatısına doğru yöneldiğimizde orada bir Hristiyan zümre görüyoruz. Gagavuz Türkleri. Bunlar da Ortodoks. Bin küsur yıldan fazla çok küçük bir alan içerisinde e, Türklüklerini koruyabilmişler. Bunların bir ruhani liderleri vardı. Ben e, doksan bir yılında Gagavuzları ziyaret ettiğim zaman onun büstünün de açılışı vardı. Mihail Çakır.
Nihayet evet.
Buradaki Hristiyan Türklerin hemen yüzde doksan dokuzunun soyadı Türkçe.
Yalancıoğlu, dilenci, Çakır, güzel gibi Türkçenin en güzel kelimelerini hala soyadı olarak kullanıyorlar. Yalnız tabii isimleri zaman içerisinde Romenleşmiş, Slavlaşmış, e, böyle. Fakat adetleri, gelenek ve görenekleri hala bizim bin yıl önceki Orta Asya'da yaşattığımız gelenek ve göreneklere dayanıyor. Ad verme gelenekleri, evlenme gelenekleri, çeyiz asma, asma usulleri de aynen böyle. Gagavuzların üstünde bir e, Türk zümresi daha var, Çuvaşlar. Bunlar kazanın altından e, ilk olarak Kıpçaklardan, Peçenek, Kuman Türklerinden sarışın, mavi gözlü, yeşil gözlü insanlar e, Türkçenin tarihin bilinmeyen bir devrinde yön değiştirmiş olan bir lehçesini kullanıyorlar Çuvaşçayı. Fakat bu Çuvaşların içerisinde bugün Anadolu'da kullanılan pek çok kelime yaşamakta. Eğer dikkatli bir dilci bu çalışmayı yaparsa önünde pek çok tarihi kelimenin, hatta Türk, Türkiye Türkçesini yaşayan pek çok tarihi kelimenin etimolojik açılımını e, anlatabilecek kelime hazinesine rastlar. Onlarda da öyle gelenek ve göreneklerin yaşatılması, düğün adetleri, evlenme töreleri, her şeyi Anadolu Türkçe, Türk Türkçenin hiçbir farkı yok. Benim iki tane kız öğrencim var Türkoloji bölümünden mezun ettiğim ve onlar e, sanırım bu sene yüksek lisanslarını da bitiriyorlar. Türkçeyi hiç e, aksansız öğrendiler. Türk, Türkoloji büyük hizmetleri olacak ileride de. Eğer yüksek lisanstan sonra doktoraları da tamamlanırsa Çuvaşistan'da bunlar Türkiye'nin birer temsilcisi olacaklar. Onun yanında e, eski çağlardan kalan bir Türk boyu var. Hazarlar.
Evet.
Hazarların bugün Kırım'da yaşayan küçük bir boyu var, soyu. E, bunlara biz Karayim Türkleri diyoruz. Karay ya da Karayim Türkleri adını veriyoruz. Bunların e, sekiz yüz kadarı Kırım yöresinde yaşıyor. E, büyük bir kısmı da e, Polonya'nın Krakow ve Haliç adlı şehirlerinde yaşıyorlar. Bunlardan da dünya çapında ünlü e, Türkologlar çıktı. Vladimir e, Zayatskovski, Alexander Dubinski gibi Türkologlar çıktı. E, bunlar da Türkçeyi yaşatan kişiler. Hem Türkçe konuşuyorlar, Karayim Türkçesi, hem de Türk töreleri, töresini ve gelenek göreneklerini hala yaşatıyorlar. E, yine bizden farklı bir din altında yaşayan e, Türk kardeşlerimiz var. Onlar da Kırımçaklar. Karadeniz'in e, kuzeyinde, Kırım bölgesinde nüfusları pek fazla olmamakla beraber e, Türklüklerini sürdürüyorlar.
Bunların dışında Litvanya'nın büyük bir bölümünde Kazan Türkleri var. Fakat bunların en büyük özelliği de dillerini kaybetmiş olması. Bunlara biz Litvanya Tatarları diyoruz ama bugün hiçbir Türkçe bilmiyorlar. Ne Gagavuzlar gibi ne de bugün işte Yunanistan'a sürdüğümüz Türkler gibi Türkçeden haberleri yok. Türkçe konuşmuyorlar. Yalnız Müslüman.
Evet.
Ama atalarımız Türk. İşte Kazan'dan, Başkurt yöresinden, Ufa'dan gitmiş olan Türkler diye söylüyorlar.
Evet.
Bu Türk dünyası bu kadar geniş bir zümre. İslamiyet'i biz bin dokuz yüz yirmi bir yılında işte iki yıl çalıştığım Kırgızistan bölgesinde altı yedi kere ziyaret ettiğim bir bölgede kabul etmişiz. Karahanlıların hüküm sürdüğü, bugün de Talasoğlu veya Baskan adını verdi, verdikleri bir bölge var, ova.
Evet.
O ovada yalnız bir harabe kalmış. Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra'nın sarayının harabesi, Kerkişev'in kalıntısı. Bir de Buran adı, adını verdikleri eskiden ateşle haberleşme sisteminin uygulandığı bir kule var. Ama etrafında e, o yöreden toplanmış işte yetmiş seksen kadar balbal var. Yani Türk coğrafyasının bunlar mihenk taşları, işaret noktaları.
Evet.
Ee, onun yanında Kırgızistan'ın pek çok yöresinde dağlara kazılmış, dağlardaki kayaların üzerine kazılmış eski Göktürk yazıları ve damgaları var.
Evet.
Orhun, Orhun abilerinin işaretlerini oralarda görebiliyoruz.
Hocam özür dilerim, ben bu arada e, Kayseri'de bağlantısını kurmak açısından sizin bir açıklamanız olmuştu. Özellikle orada Göktürk dönemine ait Cargelen kurganları, işte burada Cırgalan var, orada Talas şehri var, burada Talas şehri var.
Hmm. Tabii.
Ya böyle bir, bir enteresan bağlantılar da ortaya çıkıyordu sanırım.
Tabii enteresan bağlantılar var. Şimdi ben Kırgızistan'da bulunduğum iki yıllık süre içerisinde altı tane eser ortaya koydum Kırgızca ile ilgili.
Evet,
En son çalışmam da Kırgız yeri, Kırgızistan'daki yer adları, Türkçe yer adları.
evet,
Şimdi orada ben iki üç tane çok enteresan isim yakaladım.
evet,
Talas bildiğimiz e, Talas.
evet,
Buradaki Talas'ın e, esas yeri yine Kırgızistan coğrafyasında yer alan Talas ki Manas Destanı'nda doğduğu yer, e, Manas'ın bininci yılındaki kutlamalar orada yapıldı.
evet,
Büyük bir düz ova, etrafı Tanrı dağlarıyla, alatoylarla kaplı. E, bugün Manas'ın müzesinin, Manas'ın e, mezarının kümbetinin bulunduğu bir yer. Onun dışında Moğolistan'ın kuzeyinde Kahta adı var. Bugün Adıyaman'ın kazalarından bir tanesinin adı Kahta.
evet, Kahta, evet, Kahta, evet, evet, inceltme yok, evet,
Kahta değil ama Kahta. Türkçe, Türkçe'de şey yok, inceltme işareti. Kahta, biz onu Kahta yapmışız, Adıyaman'da yaşatıyoruz.
E, Kayseri yöresindeki pek çok köyün adını ne yazık ki biz Ermenice'den bilirdik veya Rumcadan bilirdik.
Evet.
Ama tarihi gerçekler, tarihi ve coğrafi gerçekler bu yer adlarının Ermenice'den ya da Rumcadan değil, Türkçeden olduğu gerçeğini ortaya çıkardı. Cırgalan yer adına ben Kırgızistan'da rastladım.
Evet.
Hem de büyük e, bir ansiklopedinin içerisinde Cırgalan olarak geçiyor. Cırgalamak, ırgalamak, Türkçedeki sallanmak fiilinden gelen bir şey, e, isim olmuş Cırgalan diye.
Hmm.
Ve bunun gibi pek çok yer adı da o yörede hala yaşıyor. Çalışmam bittikten sonra, etimoloji bir çalışma bu.
Evet.
O bittikten sonra sanırım Kırgızistan'daki yer adlarının Anadolu ile bağlantısı ortaya çıkacak. Çünkü e, Anadolu'da yurt tutan Türklerin pek çoğu bugün Kırgızistan adını verdiğimiz Büyük Ulu Türkistan'dan göçmüşler. E, işte biraz önce bahsettiğim Satuk Buğra'nın Karahanlılar Devleti'nin torunları hala o coğrafyada yaşıyor ve onların da ataları e, oradaki bir şairin de dediği gibi ata binip batıya doğru yönelmişler ve Anadolu'da yurt tutmuşlar. Hatta, hatta Anadolu'yu bırakın, Çanakkale, İstanbul Boğazları'nı geçip Rumeli'deki bugün Evladı Fatihan adını verdiğimiz Türklerin ataları olarak o, o yörelere yerleşmişler.
Hocam bu arada tabii orada Kırgızistan'da e, Manas Üniversitesi'ndesiniz. E, bu arada orada ilginç e, olaylar da yaşıyorsunuz mutlaka. Hatta bunlardan bir tanesini anlatmıştınız. E, kendinizi tanımlarken özellikle orada at eti yenmesinden kaynaklanan bir anınız vardı. Yani e, onlar biliyorsunuz atı e, kesip etinden faydalanıyorlar ama bizde böyle bir adet yok.
Şimdi,
E, biz e, ata bindik geldik bu taraflara. Onunla ilgili anınızı bir anlatır mısınız?
şimdi tabii yalnız üniversitede ders vermek değil, oradaki bazı köylerle de, köylülerle de yakın ilişkilerimiz oldu. Hele pazar yerindeki o saf Türklerle konuşmalarımız oldu, münasebetlerimiz oldu, alışveriş. Ee, onlar Kırgızca, biz Türkçe Türkçesi konuşuyorduk ilk zamanlarda. E, fakat yüzde doksan anlaşıyorduk. Bir türlü bunlar Türklüklerini kabul etmiyorlardı. Biz Türk değiliz, Kırgızız. Fakat zaman içerisinde dilimizin aynı olduğu, töremizin, kökümüzün de aynı olduğunu biz bunlara anlattık. Sonradan bunlar da artık biz Kırgız Türk'üyüz demeye başladılar. Hatta ben onlara takılıyordum e, bazılarına. E, sizin atalarınız burada atı kesip yemişler, onun için kalmışlar. Benim atam da ata binmiş, tıgıdık tıgıdık <laughs> Anadolu'ya kadar gitmiş. Onun için biz oradayız. E, geleneğimiz bir, göreneğimiz bir, isimlerimiz bir, bütün adetlerimiz bir, her şeyimiz bir. Orada yaptığımız e, araştırmalarda bunun bunun daha fazlasını gördük. Mesela benim eşim Hatice Gülensoy'un yazmış olduğu efsaneler kitapları var.
Evet.
E, Sudan Çıkan Aygır Efsanesi. O bu konunun e, daha önceden bir tebliğini vermişti. Sudan çıkan aygırın Orta Asya'da hayat bulduğunu, yani oradan Anadolu'ya geldiğini söylemişti. Gittiğimizde orada Issık Göl'ün yakınında bir yer var, köy. Çoru Aygır diyor. Yani Türk, Türkiye Türkçesiyle Doğru Aygır.
Hı hı.
O yörede de bu yaşıyor. Aynı efsanenin benzeri. Yine aynı efsanenin bir benzeri e, gölün çevresindeki Kırgızlar arasında yaşıyor. Başka yörelere gittiğiniz zaman sudan çıkan aygır efsanesinin Kırgızistan'da pek çok yerde yaşadığını görüyoruz. Pınar başlarında bez bağlamalar, pınarın başında bir ağaç var, oraya birisi bez bağlamış. Binlerce bez olmuş. Anadolu'daki şeylerden bir tanesi. Genellikle sulak yerlerde, pınarların başlarında e, ölü gömme adetleri, yas tutma adetleri hemen hemen aynı. Kayseri Avşarlarının ağıt yakmaları Kırgızistan'da da var.
Hı hı.
E, benim bulunduğum e, evin yanında bir yüksek devlet memuru ölmüştü Kırgız. Tesadüfen sabahleyin baktım pencereden bir çadır kurmuşlar, bozüyük. E, keçe çadır. Önüne bir resim koymuşlar kapısının üzerine. Ve gelen ağlıyor, giden ağlıyor. Ondan sonra elini çılapçandan, o ibrikten su döküyorlar, kurutuyorlar, siliyorlar. Ondan sonra çadıra gönderiyorlar. O ölüye verilen aş var. Ölü aşı, lov aşı eskiden gelenek olarak gelen bir şeydi.
Evet.
Anadolu'da da var hala. Hem mezarda verilir.
Var. Evet.
Kayseri'de de bildiğim kadarıyla on bir türlü yemek çıkartılır.
Evet.
Ölüye gelen misafirlere. Defnedildikten sonra ölü. Aynı şey var. yedi mevlidi var, kırk mevlidi var, elli ikisi var. Yani Kırgızistan'daki İslamiyet Anadolu'dan biraz zayıf olmasına rağmen bu gelenekler, İslami gelenekler hala yaşıyor.
Evet.
Mezarların kümbetleştirilmesi olayı var. Orada mezarlar e, eski Türk geleneğine göre işte bir yıldan sonra bayağı kümbet yapılıyor.
Hı hı.
Sanki bir evmiş gibi. Üzeri işlemeli, içi işlemeli. İçerisinde de e, ölen kişinin mezarı var. E, üzerinde bazen şiirler var. E, ölen kişinin bizde adet değil ama sanırım o Ruslardan gelen bir gelenek orada. Resmi var. Mezar taşının üzerine, granit mezar taşının üzerinde kadın ya da erkek resimlerini yapıyorlar. Fakat bunun ötesinde oradaki yaşatılan gelenek ve görenekler Anadolu'dakinden hiç farklı olmayan gelenek ve görenekler. Yani bunu rahat oraya giden gittiği günün akşamına görebilir.
Hı.
Kırgız Türk'ünün kaybettiği değerler yanında yaşattığı pek çok değerin, değerin İslami Türk kültürüne dayandığını ve hala da yaşatıldığını, e, artık oradaki Komünizmin tesiriyle kaldırılmak istenen namazın, orucun, Kurban ve Ramazan bayramlarının yeniden yaşatıldığını dokuz on yıllık süre içerisinde e, büyük bir gelişme olmuş. Ben de son iki yıl içerisinde bunu gördüm. Özellikle cuma namazlarında gençlerin camileri doldurması, e, Türk hocalarının genç kız ya da erkeklere Kur'an kursları vermesi, bunun yanında e, özel Türk liselerinin açılması, Türkçeyi öğrenmeleri, Türkçeyi öğrenmelerinin yanında da kendi kaybolan gelenek ve göreneklerini öğrenmeleri e, büyük bir istek.
Evet.
Yani kendi arzuları oluyor. Bunu Anadolu'ya bağlarsak, tekrar getirirsek, işte Anadolu'da Hristiyanlaşmış olan Türklerin ataları da bu Orta Asya'dan gelen Türkler.
Evet.
Zaman içerisinde yaşadıkları coğrafyada e, Ortodoks Hristiyanlık, o zaman e, e, Hristiyan dininin en şey mezhebi ve Roma coğrafyası, Bizans coğrafyası da olduğu için ve bunların içerisinde bakın bu Hristiyan Türklerin gelenek ve göreneklerini araştırın. Mutlaka eş, eski Şaman dini adını verdiğimiz Türk dininin izlerini bulacaksınız. Yani İslamiyet'ten önceki e, tek tanrılı Türk dininin izlerini bulmak mümkün.
Evet.
E,
E, hocam özür dilerim. Bu arada sizi teyit etmek için söylüyorum. E, dediğiniz gibi mesela bir, bir kısım Osmanlı kaynaklarında mesela bunların on beşinci ve on altıncı yüzyılda daha Hristiyan olmadıkları, hatta bunlar Osmanlı tanımlayamamış da, yani ateşe tapan, e, puta tapan gibi, yani e, şey değiller. Yani ne Müslüman ne Hristiyan, yani böyle e, e, semavi dinlerin hiçbirine bağlı değiller. Daha sonraki tarihte bu kiliselerin etkisiyle, Anadolu'daki kiliselerin etkisiyle Hristiyanlaştırdıkları ortaya çıkıyor ki, yani dediğiniz tespitte olan büyük ölçüde şamanizmin izlerini de bulmak mümkün olacaktır zannediyorum.
tabii şimdi onu da Osmanlı'nın uyguladığı göçleri çekmek lazım. Mecbur iskanlar var.
Evet.
Yani Anadolu e, Osmanlı geldiği zaman bin yetmiş birde, hatta bin yetmiş birden önce de Osmanlı gelmiş.
Evet.
Osmanlı değil de Osmanlı'nın bağlı olduğu Kayı boyu, Kınık boyu, Kızık boyu Anadolu'nun özellikle e, bugün Suriye topraklarında kalan Halep, Bayırbucak yörelerine yerleşmişler ve yaylamak için de e, Bozok Yaylası'na, yani bugünkü Yozgat'a çıkmışlar.
Türkler. Evet.
Bir kısmı orada kalmış, bir kısmı geri dönmüş ve bugün e, işte Halep Türkmenleri adını verdiğim Suriye Türkmenleri o coğrafyada yaşıyorlar. Tabii tarihçilerin, özellikle Arap ve Süryani tarihçilerin yazdığı gibi Anadolu'ya gelen Türkler bir denizin dalgaları gibi geliyorlar.
Evet. Evet.
Yani öylesine çok geliyorlar. Çadır çadır, insan insan hayvanlarıyla birlikte e, bölgelere, değişik bölgelere yerleştiler. Bugün Tunceli yöresinde dağlık bölgeler var. O yörelerde koç koyun heykelleri, at heykelleri var. Bugün e, Kırgızistan ve o coğrafyada bunların şeylerini görüyoruz. Hem koç koyun heykelleri hem at heykelleri ki eski Türk geleneklerinden bir tanesi. E, bugün oradaki Türkler e, İslamiyet'in Alevi inancını kabul etmiş olan Türkler. İşte komşumuz Hacı Bektaş'ta da has Türkler var ama e, İslamiyet'in Hacı Bektaş kolundaki, yani Hacı Bektaş Hazretleri'ne inanışı sürdüren, o Alevilik inançlarını sürdüren e, Türkler, özgür Türkler.
Evet.
E, bunların yaşayış tarzlarında da Orta Asya'nın eski Türk tanrısı şamanizmin büyük izleri var.
Evet.
Büyük izleri var ki bunu aynısını Kırgızistan'daki Balasog'un ziyaretinde gördüm. Bir kadına sordum, beyazlar giymiş, boynunda tesbih vardı ve Han Sarayı'na arkasını dönmeden yürüyorlar. Önünü dönüp eğilip üç kere selam verdiler ve öyle uzun bir müddet geri geri gittiler. Aynı şeyi bakın Hacı Bektaş Veli Türbesi'nde de görürsünüz. Alevi Türkmenler orayı ziyaret ettikleri zaman kapıdan, eşikten çıkarken arkalarını dönmezler. Geri geri giderek eşikten çıkar, eşiği üç kere öper, ondan sonra ziyaretgahı terk ederler.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Ki bunun izleri işte oradaki Türk töresinde yaşıyor.
Evet.
Şimdi bu Yunanistan'da yaşayan Türklere gelince, Hristiyan Türklere gelince, bunların gelenek ve görenekleri üzerine mutlaka büyük bir araştırma yapmak lazım. Mesela dil araştırması yapılabilir. Kayseri'den göçürülen e, Hristiyan Türklerin Yunanistan'da konuştukları Türkçe üzerine bir deneme veya bir doktora çalışması yapılabilir. Onların doğumdan ölüme, tabii bu arada nikah, nişan, sünnet gibi varsa gelenek görenekleri, onların tespit edilmesi gerekir ki eğer bunlar tespit edilirse Türk tarihi için hiçbir zarar olmaz. Türk tarihi için büyük bir yarar olur. Türk kültürünün bugün Yunanistan gibi e, koyu bir Hristiyan zümresi içerisinde de kendi benliklerini korumuş, kurtarmış olduklarını işaret eder.
E, hocam o, e, son derece haklısınız hocam. Biz burada gözlemlediğimiz kadarıyla tabii yani bu e, bir ilmi çalışma boyutlarına ulaşmadı ama kendileriyle sohbetlerimizde e, Kayseri yöresinin belki de bir yüz yıl önceki Türkçesinin e, Kayseri ağzının özelliklerini koruduğunu görüyoruz. Mesela e, gömmek demiyorlar, kömmek. Bizde eskiden böyle, evet evet, gölge demiyorlar, kölge diyor.
Ya eski Türkçe'deki şey tabii Kırgızistan'da kölge diyor. Tabii.
Ondan sonra bu ifade, bu ağız özelliklerinin de e, korunduğunu gördüm.
Eski Türkçeyi yaşatıyorlar demek.
Evet, evet.
Bugün işte Türk Kırgız Türkçesiyle Türkiye Türkçesi arasındaki farklardan biri de bu.
Bizde de öyleydi eskiden, bizde de öyleydi. Evet. Evet.
Onlar K'yi yaşatıyorlar.
Biz
Keliniz diyor. Bizde G, gel olmuş.
Evet.
Ee, onlar da bizdeki C'ler, J'ler orada C olmuş. Biz yol diyoruz, onlar yol diyor. Biz yiğit diyoruz, onlar cigit diyor. Biz yoğurt diyoruz, onlar cogurt diyor.
Evet.
Yani e, Fonetik değişiklikler ortadan kaldırıldığı zaman kökümüzün bir olduğu ortaya çıkıyor ki bu Hristiyan Türkler için de geçerlidir.
Ufaktır. Evet. Aynen. Evet.
K yaşatıyorlarsa demek ki bunların e, bağlantısı ta Orta Asya'daki Türk boylarına, Türk şivelerine kadar uzanıyor demektir.
Evet.
Ki böyle bir çalışmanın yapılması yerinde olur.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Kısmet olursa Kayseri'ye dönüş ne zaman olacak hocam e, Erciyes Üniversitesi'ne?
Vallahi bilmiyorum işte oradaki hizmetimiz herhalde bitmedi. Ee, biz de Evliya Çelebi gibi seyahat ya Resulullah dedik galiba. Yarısı seyahat, yarısı efendim ders, hizmet. İşte yazdığım kitaplar, orada da altı tane kitap yazdım demiştim. Bunların devamı olacak. Manas'ı bitirmek üzereyim. Manas Destanı'nın Türkçe Türkçesine aktarılmasını.
Evet.
Bir de elimde e, onların grameri var, cümle bilgisi. Onu da bitirip öğrencilerimize hizmet verir dönersem artık ne mutlu bana.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek